Lewandowski Fenerbahçe işi var. Fenerbahçe tercih etmez. Bilmem. Ama e, eğer Messi Barcelona'ya gelirse santrafor oynayacak. Şartı bu. Şimdi iki tane on bir yapıyorlar. Messi'nin dönüşü artık başladı. İspanyol medyası da on birler yapılmaya başladı. Messi'yle on birler yapılmaya başladı. İşte Messi'yi Dani Olmo'nun oynadığı yere koyup ön tarafa Ferran veya Leva yazıyorlar. İkinci on birde de Messi santrafor. Diğer sistem aynı işte. Arkada Olmo, Fermin Lopez falan oynuyor. Dolayısıyla e, Messi ile on birler yapılmaya başladı. Da, yani biliyorum ben Messi'nin Barcelona'ya dönmek istediğini. Eşi çünkü istiyor. Eşi hanımefendi istiyor. E, bu dört ay beş ay boyunca orada oynayacak. Sonra Inter Miami'ye geri gidecek. Ama gelirse santrafor oynayacak. Ve böylece Leva'da Ferran, çünkü ikinci oyuncu da Ferran. Hani burada bu hikayede Ferran olur diye düşünenler olabilir. Yok, Leva olur. O yüzden de Lewandowski ile ilgili de haberler çıkıyor. Lewandowski ile ilgili haberler çıkıyor. Sözde yani Lewandowski ya emekli olacak ya ülkesine dönecek gibi haberler çıkmaya başlıyor. Başladı. Yani Lewandowski Mayıs'ta ya emekli oluyor ya şeye gidiyor işte neydi adı? Ülkesine dönüyor. Lewandowski muhtemelen eğer bir teklif almazsa e, ve Messi geldiği için ayrılmak durumunda kalırsa Dünya Kupası'na gitme ihtimali, playoff bizim de rakibimiz olma ihtimali var Polonya'nın. Dünya Kupası'na giderse, Dünya Kupası'ndan sonra gitmezse e, Dünya Kupası'ndan önce emekli olur. Ya da Türkiye'ye gelir. Türkiye'ye gelebilir yani. Var bu ihtimal. Ama Fenerbahçe tercih eder. Çok yüksek ihtimal.